Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk nokta com adresi için hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere P H P'de operatörlerden bahsedeceğim. Biraz uzun bir video olabilir, biraz op-, e, fazla operatör var. Bu yüzden teker teker hepsini işleyeceğiz sizlerle. İlk olarak operatörün tanımıyla başlamak istiyorum. Operatörler nedir arkadaşlar? Değerler ve değişkenler üzerinde belirli bir işlem yaparak onları düzenlememizi sağlayan semboller olarak tanımlayabiliriz operatörleri. Ee, ilk olarak aritmatik operatörleri göreceğiz. Başlığımızı atıyorum. Aritmatik operatörler. Peki aritmatik operatörler de-, dediğimiz nedir? Matematikte bildiğimiz dört işlem: toplama, çıkartma, çarpma, bölme ve bir de ekstra olarak modül aritmatik operatörümüz vardır. Şimdi sırasıyla, e, ilk başta toplama, e, mo-, operatörümüzü görelim. Aritmatik operatörümüzü. A ve B değişkenleri oluşturuyorum arkadaşlar. A'ya beş değerini atıyorum, e, B'ye de on değerini atıyorum ve echo ile A artı, e, B değişkenimi toplayıp ekrana yazdırıyorum. Yenilediğimde on beş değerini gördüğünüz gibi aldım. Bunu yapmamı sağlayan operatörüm artı operatörüm ve bu olmadığı sürece birbirinden toplayamayız. Yani iki değişkeni toplayamayız. E, çıkartmak isteseydim, örneğin B'den A'yı çıkartmak isteseydim artı yerine eksi koyacaktım ve işlemin beş sonucunu bana döndürecekti tekrardan arkadaşlar. Ya da, e, çarpmak isteseydim elli sonucunu gördüğünüz gibi alabiliyorum. Çarpma yerine, e, onu beşe bölmek isteseydim iki sonucunu gördüğünüz gibi alacaktım. on ikiyi bölmüş olsaydım iki virgül dört olacaktı arkadaşlar, ya da on üç olsaydı diyelim. Şimdi, e, yüzde, hani şu yüzde koyuyoruz bir kere. Bu modül aritmatik operatörümüzün sembolüdür arkadaşlar. Bölümden kalanı verir. Örneğin on üçü beşe böldüğünüzde kalan üçtür arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da on dördü beşe böldüğünüzde kalan dörttür. Ama on beşe beşe böldüğünüzde kalan sıfırdır arkadaşlar. Bu şekilde, e, bu da bizim, e, modül operatörümüz arkadaşlar. Bunu da kullanıyoruz. Bunun yanında arkadaşlar karakter katarı operatörlerimiz vardır. Bunu şu şekilde alayım. Dedim ki karakter katarı operatörümüz. Bu da iki karakter katarını, yani iki değişkeni birbirine bağlamak için kullandığımız operatördür arkadaşlar. Misal A değişkenim Tayfun ismini depolasın. B değişkenim de soyadımı depolasın, Erbilen'i. Ve echo derken A nokta B dediğim zaman yenilediğimde Tayfun Erbilen ifadesini yazdırabiliyorum. Ama örneğin arkadaşlar Bu şekilde yazım hatası olur. Birbirine bağlamak için karakter katarı operatörünü kullanıyoruz. Yani nokta ile birbirine bağlıyoruz. Bunu daha önce de kullandık. Hatta e, şöyle demiştim, nokta koyup devam da ettirebiliyorduk örneğin. Devam diyeyim. Bu şekilde. Yani bu da karakter katarı operatörü sonuçta. Bunlar karakter katarıdır arkadaşlar. E, yani string bir ifadedir. E, zaten her zaman kullandığımız bir de atama operatörümüz var. Örneğin A değişkenine Tayfun ifadesini eşittir ile, yani atayarak atama operatörüm eşittir arkadaşlar. Tayfun ifadesini atamışım arkadaşlar burada. Bunu da öğrendikten sonra birleşik atama operatörleri var. Hemen onlara geçelim. Birleşik atama opa operatörleri. Peki bu nedir arkadaşlar? Yani aritmatik operatörlerden farkı nedir? Tek farkını size şu şekilde göstereceğim. A ve B değişkenlerimiz olsun. Aritmatik operatörde ne yapıyorduk? Örneğin e, echo diyordum. A artı B şeklinde yazdırıyordum arkadaşlar. Hatta bunu şöyle bir yapalım. Sonuç değişkenini aktaralım ve echo sonuç diyelim ve sonuç değişkenimizi ekrana yazdıralım. Normalde aritmatik operatörlerde böyle yapıyorduk. Ama birleşik atama operatörlerinde şu şekilde yaparız arkadaşlar. Echo dedikten sonra A artı eşittir B diyorum. Burada ne yapıyorum? Bunun aslında karşılığı nedir arkadaşlar? Bunun karşılığı şudur. A eşittir A artı B. Bunun karşılığı budur arkadaşlar. Ve ekrana yazdırdığımda on beş sonucunu yine alıyorum. Eğer çıkartmak istersem eksi olacak. Bu sefer ne olacak? A eksi B olacak. Eksi beş gördüğünüz gibi. Yani A değişkeninden B'yi çıkarttı. Bunun karşılığı ne olacak? Normalde şudur. A eşittir A değişkeni eksi B değişkenidir. Yani önce bu işlemi yapıp sonra bunu atıyor olmak yerine direkt birleşik atama operatörlerinden arkadaşlar eksi eşittir'i kullanarak çıkartma işlemi yapabiliriz. Aynı şekilde bölme işlemini de yapabiliriz ve aynı şekilde çarpma işlemini de yapabiliriz. Ve tabii ki yüzde işlemini de e, bu şekilde yapabiliriz. Kalanı bulabiliriz arkadaşlar. E, çünkü beşi böl ona böldüğünüzde kalan yine beş oluyor. Mesela şu şekilde yapalım. B A olsun. O zaman kalan sıfır. Çünkü ona beşe böldüğünüzde kalan sıfırdır arkadaşlar. Ee, bir de işte karakter katarı operatörümüzde bunu da bu şekilde kullanabiliriz. Örneğin şunları alayım hemen. Bu şekilde birleştirebiliriz arkadaşlar. Bunun da karşılığı nedir? Ee, mesela B eşittir A nokta B şeklindedir. Bunun karşılığı da budur arkadaşlar. Gerekli gereksiz onu siz karar verin artık. Ama zamanı geldiğinde açıkçası e, bunu kullanıyoruz. Onu da söylemekte fayda var. Ve arkadaşlar e, önden veya sondan artırma ya da eksiltme.
Yani bu ne demek? Şimdi A sayımız beşe eşit olsun. Echo diyorum ki A beş. Ama ben bunun başına artı artı koyduğum zaman altı. Neden? bir arttır diyorum. Burada artı artı demek bir arttırmak. Eksi eksi ise bir azalt. İşte bizim iki tane operatörümüz artı artı ve eksi eksi arkadaşlar. Biri bir arttırırken biri de bir azaltır. Mesela A artı artı diyeyim. Pardon, artı artı A diyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da geçiyorum. Şimdi referans almak arkadaşlar. Yani referanslar diyeyim şöyle. Bunun simgesi de budur arkadaşlar. Ee, ampersand'tı bunun sanırım ismi. Ampersand, evet. Şimdi referans ne demek arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim sizlere. Bir A değişkeni oluşturup değerini beşe atadığımızda ve B değişkenini A'ya atadığımızda, yani A değişkenini B'ye atadığımızda pardon, bu sefer B'nin değeri ne olacaktır arkadaşlar? B'nin değeri de beş olacaktır değil mi? Ama A eşittir yedi dediğim zaman burada B beş olarak kalacak ve A yedi olarak değişecektir arkadaşlar. Ama referans olarak aldığımızda, yani şunun başına ampersand işaretini de getirdiğimizde o zaman ne olacaktır arkadaşlar? A'm kaçsa B'de o olacaktır. Yani bunun sonunda A'yı değiştirmiş de olsak B'nin değeri de yine yedi olacaktır arkadaşlar. Hemen yazdıralım B'yi ve ekrana görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar B'nin değeri de yedidir. Aslında diğer türlü ne olması lazımdı B'nin değerinin? beş olması gerekiyordu. Ama referans olarak aldığımızda de değerinin yedi olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve bakalım. Bu operatörlerimizi de geçtikten sonra karşılaştırma operatörü ve eşittir operatörünü görelim arkadaşlar. Şöyle karşılaştırma operatörü diyeyim. A eşit eşit B demek arkadaşlar. A değişkenimin B'ye eşit olması anlamına gelir. Yani A eşittir beş, B eşittir beş olsaydı şu ifadem doğru olacaktı. A B'ye eşittir. Ama böyle olduğunda bu ifadem yanlış olacaktır arkadaşlar. Burada da koşullu ifadeler kullandığımız zaman içinde mesela bunları kullanacağız. Diyeceğiz ki A'yı A B'ye eşitse şunu göster gibisinden. Ee, burada operatörümüz nedir arkadaşlar? Eşittir operatörü. Ayrıca başka neler var mesela diğer karşılaştırma operatörleri olarak? Denktir var arkadaşlar. İki tane eşittir yerine üç tane eşittir koyduğun zaman o zaman A B'ye denktir ifadesi olur. Bu da ne olur arkadaşlar? Daha fazla e, kurala bakar. Örneğin Bunların ikisinin de tipinin aynı olmasına bakar. Şu şekilde eşittir dediğinizde yine eşit kabul edecektir. Ama denktir dediğinizde ikisinin e, tipi de farklı olacağı için e, bunu kabul etmeyecektir arkadaşlar. Yani denktir dediğinizde daha fazla ayrıntıya, daha fazla özelliğine e, bakar. Örneğin biz burada A B'ye eşittir dedik değil mi arkadaşlar? Mesela eşit değildir demek için de şu şekilde bir ifade kullanıyoruz arkadaşlar. Ünlem eşittir. Bu da A B'ye eşit değilse anlamını taşır. Bir eşit daha eşittir, bir eşit daha koyarsak A B'ye denk değildir anlamını taşır arkadaşlar. Ve örneğin A B'den küçüktür anlamını taşır bu ifadem ile. Ve bunlar matematik işlemleri zaten arkadaşlar. Biraz matematik olan yani bunlarda zorlanmaması gerekir diye düşünüyorum. A B'den büyüktür, A B'den küçüktür veya eşittir, B'ye eşittir. Ya da A B'den büyüktür ya da B'ye eşittir anlamı için de bu operatörlerimi, bu operatörlerimi kullanıyorum arkadaşlar. Yeri geldiğinde bunların hepsini kullanacağız. Şimdi yani çok fazla örnek yapmıyorum, kafanız karışmaması açısından. Mantıksal ifadelerimiz vardır arkadaşlar. İşte bu mantıksal ifadeleri nasıl anlatacağım hep dert ettim kendime. Neden? Yani şu yüzden, bilmediğim için değil. E, ifadeler, yani koşul ifadeler içinde kullanmak daha mantıklı olacağı için arkadaşlar. E, şöyle yani mantıksal ifadeler yazayım hemen. Mantıksal operatörler. İfade deyip duruyorum. <laughs> Örneğin arkadaşlar ee, şu işaret, e, bu, şu, e, bu, and ve or. Şimdi bunlara kısaca bir e, değinelim. Bu demektir ki arkadaşlar şöyle mesela e, bir veri tabanından veri çektiniz ve işlem başarılı. Eğer işlem başarısızsa bir şey göstermek istiyorsanız, misal işlemi başarılı, mesela veri tabanından bir veri çektiniz, işte sonuç değişkenini aktardınız diyelim. Eğer sonuç değişkeni başarısız olmuşsa şunu göster diyecekseniz bunun başına bir ünlem koyarsınız. False değerini döndürmüşse ifadesini, e, anlamını ifade eder arkadaşlar bu. Yani eğer işlem başarısız olmuşsa bu anlayacaktır bu ifadeyle. Bu not ifadesidir zaten arkadaşlar. Bu da ve anlamına gelir. Örneğin A değişkeni e, büyükse sıfırdan ve e, A değişkeni küçükse yüzden. Örneğin arkadaşlar bu iki tane e, koşul belirtiyorum ben burada. Ve ve operatörü ile mantıksal operatörü ile birbirine bağlıyorum bunu arkadaşlar. Ve bu da ya da operatörüdür arkadaşlar. Örneğin A eşit eşitse e, uyuza Ya da A eşit eşitse e, salak, salak ifadesine. İşte bu da ya da anlamına gelir. Yani illa ya, yani ikisinden biri de olabilir diyorsunuz burada. Ya A uyuza eşit olsun ya da A salağa eşit olsun diyorsunuz. Ama burada A sıfırdan büyükse ve ondan, ben burada yüzden diye okudum herhalde daha demin. <laughs> Ondan küçükse ancak bu işlem kabul edilecektir arkadaşlar. Ve diyorum burada, yani kesinlik var. Mesela şurada B koyup buraya da V diyebilirdim. Yani A uyuza, B de mutlaka salağa eşit olduğu durumlarda bu koşul geçerli olacaktır arkadaşlar. Bu da and ve or'da, şu and buradaki zaten V anlamına gelir. Or da buradaki ya da anlamına gelir. Bunların buna göre önceliği daha düşüktür. Bunlar sembolik olarak yazılmıştır. Yani şu V and ile aynı görevi görür. Şu ya da da or'la aynı görevi görür arkadaşlar. Ama dediğim gibi bunların öncelikleri daha önde olduğu için and ve or'u hiç kullanmamıza bile gerek görmüyorum ben arkadaşlar. Ee, evet, mantıksal operatörleri de güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Bunlara da zamanı geldiğinde değineceğiz. Diğer iki operatörden de bahsedeceğim. Üçlü operatör arkadaşlar. Şimdi tabii merak ediyorsunuz. Üçlü operatör nedir? Üçlü operatör şudur arkadaşlar. Öncelikle bir koşul belirtiriz ve bir soru işareti koyarız. Eğer koşul yerine gelmişse e, true değerini döndürür ve iki nokta üstte koyarız. Gelmemişse de false değerini döndürür. True değeri, yani koşul yerine geldiğinde e, gözükecek kısım burası. E, gözükmeyecek kısım ise, yani koşul yerine gelmediyse gözükmeyecek kısım da bu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yapmamız gereken şu. Örneğin e, bir sonuç değişkeni oluşturayım. Ve koşulumu belirteyim. Hatta bir tane A değişkeni oluşturup beşe eşitleyeyim arkadaşlar. Diyeyim ki A şöyle e, parantezlerimin içinde örneğin A e, büyükse dörtten true değerini döndürdü. Eğer büyükse dörtten ne yazdırsın misal? E, A dört dörtten büyüktür. Ya da eğer büyük değilse de A dörtten büyük değildir yaz, yazdırsın arkadaşlar. Ve echo sonuç ile hemen işlemimize bakalım. Hata yapmışız. Ha, şunu tabi e, şunun için alalım da. Heh, A dörtten büyüktür ifadesini ekrana yazdırdı. Demek ki arkadaşlar koşulum yerine geldi ve true değerini döndürdüğü için şu soru işaretiyle iki nokta üzeri, e, iki nokta üst üste içindeki alanı e, bana yazdırdı ekrana. Ama A deseydim ki altıdan büyükse o zaman A dörtten büyüktür, de, büyük değildir dedi arkadaşlar. Hatta şurada A altıdan büyük değildir yazayım.
Şurada A altıdan büyüktür yazayım. Neden bunu döndürdü arkadaşlar? Çünkü baktığımızda A değeri beş, beşe eşit arkadaşlar. Ve benim koşullu ifademde diyorum ki ben A altıdan büyükse, e, A altıdan büyük olmadığına göre ne döndürecek bize arkadaşlar? False değerini, yani yanlış değerini döndürecek. False değerini döndürdüğünde de bu kısım okunacağı için ne dedi? A altıda A, biraz Türkçe hatası oldu ama <laughs> A altıdan e, büyük değildir ifadesini ekranda gördük. Ama ben bunu sekiz yapmış olsaydım mesela A altıdan büyüktür şeklinde gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ekrana yazdıracaktı. Bu da if else kullanımının e, deyim versiyonu diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar hata bastırma operatörünü göstereceğim sizlere. Hata bastırma operatörü. Bu demek değildir ki olan hatayı ekrana bastırmak. Hayır, hatayı bastırmak anlamında. Hani bir kavga çıkarda kavgayı bastırır ya polisler. Onun gibi düşünün. Çünkü bazen yanlış anlaşılıyor. Hata, hani diyorlar ki hata bastırma operatörü diyorsun, o zaman hatayı göstermiyorsun. Hata bastırmak, o bastırmak anlamda değil. İşte savaşı bastırmak, kavgayı bastırmak anlamındaki bastırmak diye düşünebilirsiniz. Nedir bu hata bastırmak? Örneğin arkadaşlar, ben onu sıfıra böldüğümde echo A diyeyim. Bana diyecek ki sıfıra bölünme hatası veriyor. Division by zero diyor. E ben şimdi bu hatayı nasıl bastırabilirim? Yani göstermeyebilirim. Hata bastırma operatörümüz nedir arkadaşlar? Et işaretidir. Bunun başına et koyduğum zaman hop hata ne oldu arkadaşlar? Hata gitti arkadaşlar. İşte bu şekilde hataları bastırabiliyoruz. Ya bunun gibi yani sadece bu yok hata bastırmakla ilgili. Error reporting de var. Yani onları da göstereceğim arkadaşlar ileriki zamanlarda. Ama e, şimdilik operatörlerde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. E, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum.